Bismillahirrahmanirrahim. Gördün mü o dine yalan diyeni? İşte yetimi itip kakan odur. Yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Fakat veil o namaz kılanlara ki namazlarında yanılmaktadırlar. Onlar ki gösteriş yaparlar ve yardımlığı sakınır, zekatı vermezler. Mâûn Suresi Tefsir Özeti. Mâûn Suresi, Kur'an-ı Kerim'in en uyarıcı ve düşündürücü surelerinden biridir. Sure, dini yalanlayan kimselerin vasıflarını sayarak başlar. Böyle kimseler yetimi iter, kimsesize sahip çıkmaz, fakire yardım etmez. İnsani ve ahlaki görevlerden uzak duran bu kişiler aynı zamanda ibadeti de yalnızca bir gösteriş aracı haline getirmişlerdir. Namaz kılarlar fakat huşu ve samimiyet yoktur. İbadetleri Allah rızası için değil, insanların gözü önünde övgü kazanmak içindir. Bu yüzden onların namazı da kabul görmez. Surenin en önemli mesajlarından biri, imanın sadece dilde kalan bir iddia olmadığıdır. Gerçek iman hem Allah'a karşı samimi kulluk ile hem de kullara karşı merhametli davranmakla ortaya çıkar. Bir insan namaz kılsa da yetime acımıyorsa, fakire yardım etmiyorsa, kısacası dini yalnızca şekilden ibaret görüyorsa onun ibadeti boştur. Bu sure bize hatırlatır ki Allah katında değerli olan ibadet, ihlas ve samimiyetle yapılan, insanlara fayda sağlayan ibadettir. Yoksulun açlığını gidermeyen, yetimi korumayan, komşusuna faydası dokunmayan bir ibadet, içi boş bir kabuk gibidir. Surenin adı olan Maun, küçük yardımlar, günlük hayatta yapılan basit iyilikler anlamına gelir. Bu, fakire verilen bir ekmek, komşuya verilen küçük bir eşya, ihtiyaç sahibine uzatılan bir el olabilir. Surenin sonunda böyle küçük yardımları bile esirgeyen, başkasına fayda vermeyen, kalbi katılaşmış kimseler kınanır. Demek ki gerçek mümin sadece büyük ibadetlerle değil, küçük yardımlar ve günlük iyiliklerle de imtihan edilmektedir. Mâûn Suresinin faziletleri. Mâûn Suresi, müminlere ihlası ve samimiyeti hatırlatır. Bu sureyi okuyan kimse gösterişten uzak durur, ibadetinde Allah rızasını gözetir, kalbi yumuşar, merhameti artar, cimrilikten korunur. Fakire yardım etmeyi, yetime sahip çıkmayı, ihtiyaç sahibine el uzatmayı sürekli hatırlar. Rivayetlere göre Mâûn Suresini okumak, kişinin Allah katındaki değerini artırır. Dualarının kabulüne vesile olur. Okuyan kimse riyadan, menfaat için yapılan ibadetlerden uzak tutulur. Kalbine huzur ve nur verir. Fakirlerin hakkını gözetmeye vesile olduğu için okuyanın hayatında bereket artar.
Ayrıca bu sure, kıyamet gününde sahibine rahmet ve mağfiret vesilesi olur. İnsana sosyal sorumluluk bilinci kazandırır, hem bireysel hem toplumsal hayatına yön verir. Kısacası Mâûn Suresi, ibadeti ihlasla yapmayı ve merhameti elden bırakmamayı öğütler. Okuyan kimse dünyada huzur bulur, ahirette ise Allah'ın rahmetine kavuşur. Daha fazlası için kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın.